Elini cebimizden çek! Şimşek elini cebimizden çek! Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber ya hiçbirimiz! Direne kazanacağız! Direne, direne kazanacağız! Şaşırma, sabrımızı taşırma! Şimşek şaşırma, sabrımızı taşırma! Şimşek şaşırma, sabrımızı taşırma! Susma, sustukça sıra sana gelecek! Susma, sustukça sıra sana gelecek! Direnen emekçinin olacak! Zafer direnen emekçinin olacak! Direne, direne kazanacağız! Direne, direne kazanacağız! Cebimizden çek! Şimşek elini cebimizden çek! Zafer direnen emekçinin olacak! Zafer direnen emekçinin olacak! Sustukça sıra sana gelecek! Susma, sustukça sıra sana gelecek!
Bugün burada kamuda çalışan işçiler olarak 2025-2026 yılını kapsayan toplu iş sözleşme sürecimizde hükümet tarafından sunulan kabul edilemez teklifine karşı tepkimizi hep birlikte dile getirmek için toplanmış bulunuyoruz. İş yerimizin önünden hükümete açık ve net çağrımızdır. Kamu toplu iş sözleşme sürecinde biz işçiler sosyal diyaloğa dayalı, şeffaf ve çözüm odaklı bir yaklaşım görmek istedik. Ama ne yazık ki siz işçinin sabrını sınadınız. 3 ay boyunca masaya hiçbir teklif getirmediniz. Uyardık, geçim şartları her geçen gün zorlaşıyor dedik. Görmediniz. Sabırla çözüm bekledik. En sonunda ise zar zor lütufmuş gibi bir teklif sundunuz. Bu teklifiniz bırakın kabul etmeyi, emeğimizi yok saymaktır. Bu nedenle verdiğiniz rakamları burada dile bile getirmeyeceğiz. Ne siz o teklifi vermiş olun ne de biz duymuş olalım. Maaşlarımızla bir ayı değil bir haftayı bile çıkaramıyoruz. Kiralar uçmuş. Faturalar gelirken ellerimiz titriyor. Uykularımız kaçıyor. Çocuklarımızın beslenmesini, kitap, defter masrafını karşılayamıyoruz. Geçim sıkıntısı bugün kamu işçisinin en yakıcı sorunu haline gelmiştir. Zordayız, geçinemiyoruz. Hazine ve Maliye Bakanı kulaklarını tıkamış. Halktan, emekçiden kopmuş. Bildiğini okuyor. Geçinemiyoruz dedik, zordayız dedik. Defalarca anlattık, uyardık. Yine uyarıyoruz.
Biz bu ülkenin üretim gücüyüz. Binlerce çalışan kamu işçisiyiz. Görmezden geldiniz. Alın teriyle çalışan işçiler kamu hizmetlerinin temel taşlarıdır. Gece gündüz demeden her koşulda çalışan biz emekçiler sayesinde kamu düzeni aksatılmadan sürdürülmektedir. Şu gerçek çok iyi bilinmelidir. Bu mesele yalnızca kamu işçisinin meselesi değil, herkesin meselesidir. Kamuoyunun da bu adaletsizliğe ve aksayacak olan kamu hizmetlerine sessiz kalmayacağı bilinmelidir. Emekçiyi oyalamak, belirsizlik içinde bekletmek sosyal barışı zarar verecektir. Biz işçilerin beklemeye, oyalanmaya, belirsizliğe tahammülü kalmamıştır. Emekçi üstüne düşen görevini yapmıştır. Yapmaya da devam etmektedir. Alın terini dökerek ülkesine, milletine değer katmaktadır. Bizi yönetenler de sosyal devletin gerektirdiği görevini yerine getirmelidir. Hükümet en kısa zamanda süreci daha fazla uzatmadan işçinin, emekçinin hakkını vermeli, adil ve kabul edilebilir bir çözümle sonlandırmalıdır. Bu böyle gitmez. Siz duymazdan gelirseniz biz duyurmayı biliriz. Masa susarsa meydanlar konuşur. Bu işin sonu greve kadar gider. Artık yeter. Sadaka değil, hakkımızı istiyoruz. Onurlu bir yaşam, adil bir ücret, güvenceli bir gelecek istiyoruz. Bugün buradayız. İş yerlerimizin önünde bildirilerimizi okuyoruz. Yarın alanlarda olacağız. Geçinemiyoruz. Susmuyoruz. Geri adım atmıyoruz. Emekten gelen gücümüzü kullanır, gereğini yaparız. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın emekçinin onurlu direnişi, yaşasın Türk İş.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Saat kaç tane?